Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar. Bugün deneme mağarasındaki robotu e, kaybolacak mı diye İlk önce denemiştim arkadaşlar. Kayboldu, bakalım sizlerle birlikte deneyeceğiz. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar, dene diyorum. İlk önce arkadaşlar o robotu öldürüp hemen geliyorum. Şu an öldürmesem uzun sürecek, video durduracağım. İtaat yapma. Heh, arkadaşlar video durma, hemen geliyorum. Şimdi durdu. Evet arkadaşlar, bakın yaptım. Şu anda robot yok. Belki altlara da bakın. Altlara da bakalım. Bakın. Dur daha iyi göstereyim. Bakın yok. Üste çıkalım. Aa bak çalıyı da göstereceğim. Yok. Aa, dur daha iyi göstereyim. Bakın robot. Bakın robot yok. Çalıyı da göstereyim. Bak çalı da yok. Çalı da yok. Şimdi robot, robot nasıl gelecek onu bilmiyorum. Şu an kendi kafama göre eğleniyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay.